Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün YouTube eğitim serileriyle ilgili bir videomuz olacak. Yeni bir özellik çıkartmış YouTube. Bununla ilgili hızlıca bir şeyler anlatmak istedim. Nasıl kullanılır, ne işimize yarar? Hızlıca şöyle gördüğünüz gibi YouTube Creators içerik üreticilerine böyle bir mail göndermiş. Copyright Match Tool kullanıma sunuldu diye böyle bir mail yollamış bizlere. Hızlıca okumak istiyorum. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. İçeriğinizin yeniden yüklendiğini videolar görmek sizi hayal kırıklığına mı uğratıyor diye. Yani içeriğiniz başkaları tarafından kullanılıyor, çalınıyor, işte alıntı yapılıyor. Size sorulmadan içeriğiniz YouTube'a tekrardan yükleniyor. Bu sizi hayal kırıklığına mı uğratıyor diye bize böyle bir mail göndermiş. Yani çıkardığı yeni bu yazılımı bizlere aslında sunuyor. Size güzel bir haberim var. Yeni Copyright Match Tool ile YouTube'da içeriğinizle eşleşen diğer içerikleri otomatik olarak bulabileceğiz. Size düşen sadece eşleşmeleri incelemek ve bir sonraki adıma karar vermek olacak. Bu zaten YouTube'un algoritmasında olan bir şeydi. Daha önceden vardı ama bunu geliştirmişler anladığım kadarıyla ve size seçenek sunuyorlar. Size bunu gönderiyorlar. Siz kaldırmak isterseniz, içerik üreticisiyle temasa geçmek isterseniz veya hiçbir şey yapmak istemezseniz bunu size seçenek olarak sunuyor. Şöyle işleyiş şeklinden bahsetmiş. Videonuzu hazırlayın ve YouTube'a yükleyin. İçeriğinizin kopyalarını bulduğumuzda sizi bilgilendirelim diyor. Daha sonrasında da eşleşmeleri inceleyin ve gerekli işlemleri uygulayın. Ne yapmak isterseniz siz kendiniz karar verin diye söylüyor. Hızlıca şöyle mail dursun. Burada telif hakkı diye zaten buradaki menülere YouTube eğitim serileri adı altında çekmiştik. Tamamını yayınlamıştık. Buradan oynatma listelerimizi de görebilirsiniz. YouTube eğitim serisi diye izleyebilirsiniz. 13 tane de videomuz mevcutmuş. Bu da 14.sü olmuş olur. Şöyle hemen telif hakkına geliyorum. Telif hakkı menümüz daha önceden boştu. Görmüşsünüzdür. <clears throat> Şöyle eşleşen videoları inceleyin diye söylemiş. Videonuzda eşleşen içeriğe sahip videoları burada görebilirsiniz. Toplu şekilde veya tek tek işlem yapabilirsiniz diye belirtmiş. Şöyle Sonraki diyorum. İşlemlerinizi takip edin. Video kaldırma isteklerinizi, gönderilen mesajları ve arşive taşıdığınız eşleşmeleri incelemek için bu sekmeleri kullanın diyor. Tamam diyoruz, bitti diyoruz. Yani video kaldırma takipleri burada var mı yok mu diye bakabiliyoruz. Herhangi bir içeriğe video kaldırma talebi eklemişsek şurada zaten görebiliyorsunuz. Bunu size söylüyor. Burada gösteriyor. Ayrıyeten de sizin videonuzla ilgili bir telif hak talebi iddia edilmişse, talep edilmişse video listesinden göz atın diye söylüyor. Öncelikle şuraya geleceğim. Burada gördüğünüz gibi şu an yeni yüklenmiş. Dün yüklenmiş sanırsam. <clears throat> Toplam görüntülenmesi 4, güncellenmemiştir muhtemelen. Abonesi de 4 diye görünüyor. Bunu eski verileri çekiyor ama video yeni yüklendiği için kanalın verilerini önemsemeden sadece videoyu eşleştiği için bize gösteriyor. Benim videom birisi tarafından yüklenmiş. Burada gördüğünüz gibi arşive taşı, işte video kaldırma listesine iste diyor, video kaldırılmasını iste, kanal ile iletişime geç. Tech Solutions diye bir tane kanal benim videomun aynısını yüklemiş. Bir parçası vesaire değil, %100 oranıyla eşleşmiş olduğu gibi yüklemiş. Belki üzerine yazı vesaire eklemiştir. İsmi de Dark VGA Connector Unboxing diye eklemiş. Benim videomda da Dark VGA kablo uzatıcı kutu açılışı olarak videomun ismi olduğunda buradan görebiliyoruz. Bu kanal benim kanalım. Onun için herhangi bir şey yapmayacağım. Videonun kaldırılması talebinde bulunmayacağım. Bu şekilde şuradan tıkladığınızda 50 adet video seçebilirsiniz diyor. Buradakilerin aynısını bize gösteriyor. Arşivle kaldırma talebinde bulun, kanal ile iletişime geç. Şurada üstüne tuttuğumuzda görebiliyoruz zaten bunları. Bu kanal bana ait, kendi videomun İngilizce versiyonu olarak aynı videoyu yükledim. Değiştirerek tabii ki İngilizce hale getirerek yazılan vesaire tamamen İngilizce eklemeler olarak sessiz bir şekilde ekledim. Onun için bunu tespit edip şu an bana göndermiş. Bu da güzel bir şey. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Burada aynı şekilde size bir tane telif hakkı talebi varsa bunu da buradan görebiliyorsunuz. Şuradan yine tıkladığınızda da görebiliyorsunuz. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi buraya hemen filtre yaptı. Kendi videolarımın arasından telif hakkı diye eşleşen video yok dedi. Ben bunu kaldıracağım. Şöyle hızlıca tekrar göstereceğim.
Buradaki içerik kısmına tıkladığımızda tekrar telif hakkına tıklayalım. Şöyle içeriye tıklayalım. Gördüğünüz gibi videoların tamamı burada herkese açık olarak görünüyor. Kısıtlamalar yani telif hakkı vesaire işte veya yaş kısıtlaması gibi şeyler görünmüyor. İşte para kısıtlaması, para kazanmasını kapatma, sarı dolar işareti, bunları anlattım zaten. YouTube eğitim serilerinde var. Hiçbir şekilde görünmüyor. Yine de biz şuradan filtreye tıklayıp buradan telif hakkı dediğimizde bizim videolarımıza herhangi bir şekilde telif gelmemiş. Tekrar telif hakkı kısmına geliyorum. Burada bir tane video var. Ben bu video için hiçbir şey yapmayacağım. Arşivlemeyeceğim de. Arşivlemek ne anlama geliyor? Henüz zaten yani arşiv dediğiniz burada dursun. Sonra belki bir şey yaparım anlamındadır. Kendi kanalım olduğu için arşive de kaldırmayacağım. Sonrasında telif hakkı iddia etmeyeceğim için hiçbir şey yapmayacağım. Yeni kaldırma talebi ekle. Bakalım bizden ne istiyor. Buraları ben de daha önce bakmadım. Videoda beraber bakalım diye ilk kez görüyorum. Video ekle diyor. Kaldırılmasını talep edeceğimiz videoyu ekliyoruz. Bu benim videomun aynısı diye de muhtemelen buradan eklenen taraf kendim. İşte telif hakkı sahibinin kanal adı, işte telefon numarası vesaire. Tüm her şeyi buradan ekliyorsunuz. Daha sonra bildirim gönder veya hemen kaldırılmasını iste, işte YouTube'da görülmesini, gösterilmesini engelle vesaire. Bu da önemli mesela. Hiçbir şekilde tekrar aynı videonun YouTube'a yüklenmesini istemiyorsanız bunu işaretliyorsunuz. Bir daha YouTube muhtemelen yüklenirken direkt engelliyor, bu video başka birisinin videosu diye söylüyor. Yasal sözleşmeler vesaire bunların hepsini işaretliyorsunuz. Bu video benim kesinlikle gibisinden onaylıyorsunuz. Buradan gönderiyorsunuz. Bu şekilde şuradan çıkacağım. Göndermeyeceğimiz için burada kendi kanalınızda telif hakkı bölümünde eşleşen videolarınıza buradan bakabilirsiniz. Telif gönderebilirsiniz. İçerik üreticisiyle iletişime geçip başka bir şeyler de söyleyecekseniz söyleyebilirsiniz. Kanalın adı vesaire zaten ne zaman yüklendiği, işte kanalın kaç abonesi olduğu, kaç izlenmesi oldu, bunlar güncellenmemiş hali farklı bunlar çünkü de yine de bunu tespit etmesi güzel. Şu kaç izlendiği, kanalın kaç abonesi olduğu vesaire beni hiç ilgilendirmiyor zaten. Sadece bana bu telif hakkı mevzusunu haber vermiş olması benim için iyi. İçeriğinizin başkası tarafından sizden izinsiz, habersiz şekilde kullanılıp para kazanılması, işte kanalını büyütmesi vesaire tabii ki hoş bir şey değil. Bu şekilde de böyle bir içerik çekmek istedim. Mailde hazır gelmişken 11 saat olmuş. Sabah saatlerine gelmiş. Öğlen saatlerinde böyle de çekmek istedim. Şuradan çıkalım.
Bu şekilde şunu da kapatıyorum. Bu şekilde aslında videomuzun sonuna gelmiş olduk. Böyle hızlıca YouTube eğitim serilerinin devamı niteliğinde YouTube'un getirdiği bir yeniliği görmüş olduk. Eğer bu yenilik, bu video size fayda sağladıysa, hoşunuza gittiyse, işinize yaradıysa beğenirseniz, abone olursanız, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.